Güller Diyarı Isparta'dan herkese merhabalar. <laughs> Bugün Isparta halkına Japonya'da kurulan Yalnızlık Bakanlığı ile ilgili birkaç soru soracağız. Bakalım bu konudaki fikirleri nelermiş. O zaman hadi başlayalım. <laughs> Japonya'da Yalnızlar Bakanlığı kurulmuş.
Sağlık Bakanlığı.
Yalnızlık Bakanlığı.
Yalnızlık Bakanlığı.
Ha, İnsanlar gidip buraya üye oluyorlar. Hatta bakan falan da seçilmiş. Sizce Türkiye'de olmalı mı?
Olmalı.
Neden?
Yani ne bileyim burada da olması lazım.
Olsa kayıt yaptırır mısınız? Veya başkan falan olur musunuz?
Olmam.
Olmalı. Niye olmaz?
Neden olmalı?
Olsun.
Haberde izledim evet olmalı. Ya ülkemizde gelişsin olmaz mı?
Yalnızlara yer açılsın diyorsunuz.
Nasıl? Nasıl?
Yalnız insanlara yani.
Yani herkes toplumuna ayak uydursun onu isterim.
O kadar da çoklar aslında. Japonya'nın biliyoruz ki nüfusu çok fazla. Neden eşleşememişler ki?
Bilemeyeceğim.
Valla bence Türkiye'de de olmalı. İnsanlar e, biliyorsunuz şu anda pandemiden dolayı yalnızlaştırıldı. Yalnızlaştırıldığından dolayı da böyle bir bakanlığın devreye girmesi benim şahsi fikrim.
Bilmiyorum. Sizce güzel olur mu?
Evet, yalnız insanlar çok fazla çünkü.
Hani Türkiye'de tecrübe edilmediği için farklı bu konuda pek fazla bilgim yok.
Hatta başkan falan da seçilmiş böyle. E, kurulsa siz üye olur musunuz?
Valla ben yaptırırım ya da yaptırmam belli değil ama çoğu insanların yaptıracağı eminim gibi geliyor.
Onu bir, bir bilemem ki.
Yalnız mısınız?
Yok.
Hı?
Yalnızlığı kabul etmem.
Neden?
E, yalnız e, kim var yalnız?
Ben.
Bulursun sen bulursun.
Ama bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Çoğu insanın sevgilisi yok, eşi yok, yalnız.
Evet doğru söylüyorsunuz yani. <laughs> İnsanlar ya, <laughs> yalnızlaştırıldı. Baharın gelmesiyle birlikte insanların birbirleriyle kaynaşmaları gerekli.
Bir sokak röportajımızın daha sonuna geldik. Ben de bu konudaki fikrimi belirtmek istiyorum. Böyle bir bakanlık kurulsa ben kesin aday olurum. Adayı da geçtim, bakan olurum falan. <laughs> Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Isparta sokaktaysa şehirde sokakta.